Herkese merhabalar, yeni bir bölümle daha karşınızdayım. Mağazada 14 tane öğemiz var. Player pick yaptım, 14 tane player pick açacağız. Ayrıyetten de 82+8 paketimiz var. Brezilyalı oyuncuları içeren. Brezilya, Almanya falandı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım oradan az da olsa bir Neymar ihtimalimiz var. Fazla beklemeden oyuncu seçimlerine geçelim. Şöyle bir görevlere de bakalım ilk neler gelmiş. Saat 8 oldu çünkü. Mina vardı zaten. Başka bir şey yok. Evet. Kadro kurma görevlerine ne gelmiş ona da bir bakalım. Paketa vardı. Dolberg vardı. Paketa bu arada 5 yıldızmış ya. Bu ben sevdim de biraz çeviklik dengesi kötü duruyor. Yani keşke çeviklik şöyle bir 92 üzeri falan olsaydı. Denge neyse de. Dolberg nasıl? Dolberg 4-4, yüksek orta 1.87. Bayağı iyi. Haaland'ın 4-4 olanı gibi. Sağlam, sağlam bir oyuncu. Plase şutu var, ayak dışı var. Bu olur. Bu yapılabilir. Bir tane oyuncu şey istiyor, görev istiyor. Bence mantıklı. Bu Danimarka mı? Aa, buradan da bunları şey yapabilirsiniz. Ama zaten bitiyor bu. Bu başka normal festival görevleri gelmiş. Bunun ikincisi gelince yapacağım. Yazın yıldızları ikinci takım oyuncusu geldiğinde yapacağım. Büyük bir ihtimal ne zaman? Salı, çarşamba falan gelebilir. Başka bir şey 92 artı üst düzey ikonanları mı gelmiş? Evet, bu gelmiş galiba. Aynen. Ne istiyor? Geçen seferkiyle aynı mı? Aa, bu sefer de 3 tane görev istiyor. 86, 85, 84. İyi, güzel. İkonlarda bir Eusebio gördüm ben yanlış hatırlamıyorsam. Ona da bir bakalım. Evet, gelmiş. Bu var mıydı ya? Bence yoktu. Ya da ben hatırlamıyorum. Bakmaya gerek yok zaten Eusebio. Oyunun bozuk kartlarından biri ama bu sene çok tercih edilmiyor ya. Yani görmedim. Çok iyi kadrolar geldi karşımıza ama hiçbirinde görmedim. Başka bakacağımız bir şey var mı? Yok. Tamam. Player pick'lere geçelim. 14 tane 81 artı biliyorsunuz ben 80 artı gelince yapmıyorum. O 81 artı olunca direkt yapıyorum. Hiç kaçırmıyorum. Bakalım. Başlayalım. Bakalım ne geliyor ilkinden. Tamam, 84. Bir tane festival oyuncusu istiyorum. Ne olacağı hiç önemli değil. Mevcut diyor. Şimdi bunu kullanmam lazım alırsam paketi açamayız. Bunu bir şeye kullanmam lazım. Ne yapsak? Şey yapayım, ben bunu alayım. Quick sell yaparım. Sonra çeviririm. Geri dönüşüm alırım. 86'yı alalım yani şimdi. Edin Visca geldi. Tam istediğim başlangıç olmadı ama bence toparlayacağız. 84.
En baştakini açalım. Halleri alalım. Artık bir şey verir misin? 81 artı şansımız da gitti. Yani bu da giderse zaten elimizde bir şey kalmayacak. Ver buradan bir şey. 85. Kötü gidiyoruz. Bayağı kötü gidiyoruz. Tamam. Güzel. Sommer geldi. Yani niye Sommer? Aa, Sommer Almanya. E güzel, kaleci mi oldu? Vallahi kaleci mi oldu? Güzel. Bir tane daha gelir mi ya? Bir tane daha gelse çok güzel olur. Thiago Silva. Kaç tane kaldı? 5 mi? Evet, 5 tane kaldı. Şunu açalım. Yanından belki gelir. Neuer. Bütün Almanya Ligi kalecilerini veriyor şu anda. Şunu açalım bir. Sağ bek Mario Fernandes. Son 3. Şunu açacağım ya. Hadi. Yok. İbo'yu alalım. Son 2. Kötü olmuş ya. 81 artılar tam istediğim şeyi vermedi. Ama buradan çıkacak bir oyuncu. Evet. Almanya Ligi'nin hepsini topladık. Nasıl yapıyorduk? Çıkıyorduk. Sonra sıralama yapıyorduk. Yani baktığınız zaman aslında kötü değil. 2 tane 82 var. Bir tane 81 var. Ondan itibaren 83. 2 tane 86, 2 tane 85, 89, 94. Yani genel olarak win. Yani bunu herhangi biri açsa win ama benim performansıma göre, daha önceki 81 artı performanslarıma göre gayet kötü oldu bu. Yani ben buradan rahat 2 tane çıkarırdım. Ama olsun, Sommer'i kullanırız. Bakalım daha şey var. Bunu şimdi bendeki satılabilir de olabilir bu arada. Yok değil. Tamam, bunu quick sell yapıyoruz. Daha sonra web app'ten alırız. Bir de 82 artı 8 miydi 10 muydu bu ya? 8 evet. Brezilyalı, Fransız, Alman. Hemen bakalım abi. Kim var? Brezilyalı, Fransız, Alman kim var?
Brezilya'nın Neymar var. Fransız yok. Alman yok. Evet. Bir tek Neymar var. Başka bir şey gelemez. Evet. Kim mesela? Şuradan Chiesa çok güzel olurdu. Sterling, Gomez. Bunlar iyi olurdu ya. Bir şey diyeceğim. Burada Sommer ha varmış. Lan dedim Sommer mi yok? Biz nasıl çıkardık Sommer'i? Açalım. Bakalım ne geliyor. Bunlarla belki bir ikon patlatabiliriz. Walkout. Normal. Zaten festival futbol gelse direkt şey değil mi? Neymar. Aa ne güzel olurdu. Griezmann. 87. Çok iyi değil. Arkası nasıl? Direkt 83'e falan düşmesin. Yani. İkon biraz zor gibi görünüyor ama. Şöyle bir bakalım kulübümüzde neler var. Ya şu paketleri açalım. Şu paketlere bakalım. Abi biri Tots Neymar Fof Neymar. Fof da değil. Summer Stars Neymar şey yapmış ya. Nadir oyuncu paketi. Hadi buradan var ver bir şey ya. Walkout. Walkout. Yok, normal. Ama paketi alabiliriz eğer iyi bir şey gelirse. Oğlum ne Verratti ya. Kıyamet gibi Verratti veriyorsun ama sen. Bende var zaten bu. Bu paket parasını çıkarmaz. Büyük ihtimal. Çıkarmaz değil mi? Yok. Bu zaten 20 yok. Çıkarmaz. Hı. Arkasında bir 84 falan olsa direkt alırdım da. Bir tane promosyon paketi getirmişler. Bunlarda zaten hiçbir şey yok. Şöyle bir kulübümüze bakalım. Şimdi şuraya bir şunu bir çıkar. Oblak'ı çıkar. Buraya Sommer'i koy. Şimdi kulüp bu şekilde. Burada Pozo ile Di Maria var. Bu kimya olayını şey yapabiliyoruz zaten. Bunu full yapamıyoruz ya, yok. Depay'ı full oynatamıyoruz. Yani buraya çektiğimde Depay'ı full oynatırım. Verratti eksik oynar. Ama bakalım yani Depay zaten iyi. Yani az da alsa çok sorun olmuyor kimyayı. Zaten o 8 olacak. Bakalım şöyle kim var? Neuer, Handan, Busquets, Lloris, Griezmann, Verratti. İkon yapılır mı? Yapılabilir aslında ya. Bakarız belki sonraki bölümlerde bir ikon gelir. Ya bu arada şeyi de çok oynayamıyorum. Draft'ı da oynayamıyorum. Yani iş falan çok, yani eve gelince çok vaktim kalmıyor. Böyle günlük videoları çekebiliyorum. Anca hafta sonu ligi videolarını editliyorum. Onu da tekrar bir başlamam lazım. Ya zaten büyük bir ihtimal 1-2 haftaya sadece draft'a döneriz gibi duruyor. Bakalım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı ve videolar hoşunuza gidiyorsa lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.